Allah'ım yarabbim, eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Ay ne yapayım? Odalara kapanmışlar. Utanmazlar Abbas, odalara kapanmışlar.
Ne yapsalardı? Pişpirik mi oynasalardı?
Eğrilir de döşeklere konur inşallah. Abbas orada iş işten geçiyor. Abbas bak, o kenafir gözlü. Eğer Serhat'tan bir çocuk doğurursa mahvolduk. Mahvolduk. Servetimiz bölünür. Konağa kazık çakar, kurtulamayız ondan. Sana bana hükmetmeye başlar. Anladın mı? Abbas anladın mı? Bir şeyler yapman lazım.
Anladım ana. Anladım da ne yapayım? Kapılarını mı kırayım içeri gireyim?
Sen bir şey yapmazsan ben yaparım. Serhat'ın anasının başına ne geldiyse aynısı onun da başına gelir. Ölür.
Zümrüt! Dön abla. Zümrüt nerede?
Görmedim Serhat Bey. Siz iyi misiniz?
Serhat, oğlum iyi misin?
Sero, yeğenim ne oldu? Sen iyi değilsin ha.
Zümrüt. Suyuma uyku ilacı atmış. Özgüçlerin konağına gitmeyeyim diye. Zümrüt nerede babaanne? Babaanne Zümrüt nerede? Sen niye engel olmuyorsun Zümrüt'e?
Ne diyorsun sen oğlum?
Hep kurtulmak istedin değil mi ondan? Hep Zümrüt'ün ölmesini istedin sen. Bak kız senin torunun için canını hiçe sayıyor. Gidiyor buradan. Sen ondan nefret ediyorsun. Haşmetli Azimet Demirkan. Şanlı Azimet Demirkan. Sen busun işte bu.
Nereye gidiyorsun yeğenim?
Karımı kardeşimi kurtarmaya gidiyorum.
Ben de geleceğim senden. Öleceksek birlikte öleceğiz.
Evlatlar. Evlatlar.
Serhat abi ne zaman uyudu canım?
Annesinin ona hep anlattığı bir masal varmış. Onu anlatıyordu. Sonra gözleri doldu. Sonra beni öptü, ben uyuyacağım dedi.
Anladım canım.
Bak bunu annesi almış ona. Masal da içinde. Annesini çok seviyormuş. Sen de anneni çok sev, değerini bil dedi.
Bebeğin beşiği camdan yuvarlandı düştü damdan. Bey babası gelir Şam'dan, nenni nenni.
Ben seni çok sevdim Serhat. Sen benim nefesimsin. Sen benim güneşimsin. Sen benim suyum, gökyüzümsün. Şunu iyi bil. Ben ölsem de, nefes alamasam da seni seveceğim. Çünkü sen benim Zümrüt Ankamsın.
Anne, uçurtmam gitti.
Gel annene sarıl. Hiçbir şeyin kalmaz o zaman.
Anne gitme. Sen de bırakıp gitme. Ne olur gitme. Babaanne senin annemin ölümüyle ne ilgin var? Ya bana bir şey söyle! Anlat artık, ne ilgin var senin?
Yuvarlandı düştü damdan. Bey babası gelir Şam'dan. Nenni nenni.
Zümrüt Hanım.
Ne var? Ne diyeceksin?
Zümrüt Hanım, geçmişte aramızda tatsız olaylar yaşandı. Ama bilin ki hepsi Azimet Hanım ve Abbas Bey yüzündendir. Uygun bir vaktinizde Serhat Bey'in ailesiyle ilgili size anlatmak istediklerim var.
Ne anlatacaksan şimdi anlat.
Uzun. Çok uzun. Müsait olduğunuzda beni bulun.
Ne dedin geline?
Daha bir şey demedim. Ama belki derim.
Ne kadar istiyorsun?
10 milyon.
Delirdin mi sen? Ölsem de bu parayı ödemem sana.
Sen bilirsin Azimet Hanım.
Seninle biraz konuşalım mı Azimet Hanım?
Ne konuşacakmışsın benimle?
Serhat'ın annesinin ölümü hakkında. Evet Azimet Hanım. Cevap bekliyorum. Serhat'ın annesi nasıl öldü?
Ben bütün gerekli cevapları Serhat'a verdim. Başka kimseye izah etmek zorunda değilim. Hele sana hiç değilim.
Beni gerekli cevaplar ilgilendirmiyor. Beni gerçekler ilgilendiriyor. Ne yaptın Serhat'ın annesine? Hı?
Sen kim oluyorsun da karşımda böyle konuşuyorsun benimle? Ha? Sen kim oluyorsun da bana hesap soruyorsun?
Ben Zümrüt Demirkan. Serhat Demirkan'ın karısı. Serhat'ın annesine ne yaptın?
Bunca yıl tahammül ettim ama artık yeter. Seni oğlumun yanında görmek istemiyorum. Düş git artık yakamızdan.
Serhat bu aile için defalarca canını ortaya koydu. Onun gerçekleri bilmeye ihtiyacı var. Bunu ona borçlusun.
Sen bir kene gibi yapıştın ailemin üstüne. Sen bu aileye layık değilsin. Sen iffetsiz bir kadınsın. Bunu unutup benden gerçeği istiyorsun. Gel, al sana gerçek. Senin gerçeğin orada. Kör kuyuda. Sen iffetsiz bir kadınsın. Sen önce oğlumu, sonra torunumu ayarttın. Amcasıyla, yeğeniyle fingirdeşen iffetsiz kadın benden hesap mı soruyor? Ha? Defol git buradan. Defol dedim. Çık git. Çık buradan. Git. Defol.
Peki. Ben şimdi gidiyorum. Ama Serhat'ın annesine yaptıklarını bana yapamayacaksın. Gidip Niyazi Çavuş'la konuşacağım. Her şeyi öğreneceğim. Sen de o sırada Serhat'a ne söyleyeceğini düşünürsün.
Ne yaparım ben? Ne yaparım ben? Ya söylerse? Allah'ım. Abbas. Abbas. Abbas.
Ana.
Kalk.
Ana ne oldu? Yorulmuşum, biraz dinleneyim dedim.
Zümrüt, Ayşe'nin ölümünün peşine düşmüş Niyazi Çavuş'la konuşmaya gitti.
Sen ne diyorsun ana? Sen ne diyorsun?
Her şeyi öğrenip Serhat'a anlatacağım diyor.
Yanarız biz. Mahvoluruz, kül oluruz biz.
Tamam, Ayşe'nin ölüm emrini ben verdim. Ama arabayı da şeytanlar kullanmıyordu herhalde. Sen kullanıyordun Abbas. Abbas, bana bak. Yanarsam seni de yakarım Abbas. Şimdi kalk, o arabayı bir daha çalıştır. Ailemizi korumak için bir daha gaza bas. Zümrüt'ü de gitmesi gereken yere gönder.
Cici Abbas. Cici Abbas.
Döne abla, bana Niyazi Çavuş'un numarası lazım. Niye diye sorma sakın, ver olur mu? Hı hı.
Alo Niyazi Çavuş, neredesin? Anladım, tamam, bekle orada, ben hemen geliyorum.
Ben yanarsam seni de yakarım. Arabayı bir daha çalıştır. Ailemizi korumak için bir daha gaza bas. Zümrüt'ü de gitmesi gereken yere gönder. Ne istiyorsun benden?
Şimdi değil ama elbet bir gün bir şey isterim. Kayıtsız şartsız istediğimi yapacağına söz verirsen Niyazi Çavuş'u da onun güvendiği dağları da cayır cayır yakarım ana.
Tamam, söz veriyorum. O gün geldiğinde istediğini yapacağım.
Ben gelinimi öldürmek istemiyorum. Gelinimi öldürmek istemiyorum ben. Ben Serhat'ımın annesini de öldürmek istememiştim. Ayşe'yi de öldürmek istemedim. Ah ana. Ne yaptın sen bana ana? Senin dilin bana ne yaptı ana? Ben Zümrüt gelini öldürmek istemiyorum ama buna mecburum. Affet beni yeğenim. Beni bir şeytan doğurmuş. Affet beni. Beni bir şeytan doğurmuş yeğenim. Beni affet.
Ben seni çok sevdim Serhat. Sen benim nefesimsin. Şunu iyi bil. Ben ölsem de seni seveceğim. Çünkü sen benim Zümrüt Ankamsın.
Bebeğin beşiği çamdan yuvarlandı
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.